Hazır mıyız? Kıvırcık oluyoruz. Öyle böyle kıvırcık değil, adeta afro oluyoruz. İhtiyacımız olan tek şey bir pipet. <laughs> Hadi başlayalım. Saçımdan minik tutamlar alıp pipetlere doluyorum. Elastikle tutturuyorum. Saat yirmi iki elli sekiz. Bitişte kaç olacak çok merak ediyorum. yirmi üç yirmi yedi ve sadece bu kadar yaptım. Yılmak yok. Devam. <laughs> Her şeyi geçtim. Bir de bunun uyuması var. <laughs> Ki bence en zor yanı o. bire yirmi var. <laughs> Şu kadarcık kaldı. Başarabiliriz. Bu nasıl bitti? <laughs> Uyuyalım bakalım sabah sonuç nasıl olacak? Günaydın. Açmaya başlayalım. Çok güzel oluyor. Hazır mıyız? O kadar güzel oldu ki şunu ısısız yapabildiğime inanamadım. Evet, süreci zor ama bence kesinlikle bu sonuca değer. Özel günlerde deneyebilirsiniz. Gerçekten çok tatlı oldu. <laughs>